Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaktüs bakımı hakkında bilgiler vereceğim sizlere. İsterseniz videomuza geçelim. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olursanız sevinirim. Aşağıdan like tuşuna basmayı unutmayın. Burada kaktüsümüz var bir tane arkadaşlar. Güzel bir kaktüs. Kaktüs bakımı hakkında bilgi verecek olursam, kaktüs 10 günde bir sulanan bir bitkidir arkadaşlar. 10 günde bir sulayacaksınız. Ve şu alt tabanında mutlaka tabak olmalıdır arkadaşlar. Fazla sularsanız köklerde çürüme yapabilir kaktüse. O yüzden kaktüs az sulanır arkadaşlar. Ondan sonra bitki türlerinden kaktüsler güneş ışığı seven bir bitkidir. Yani günün 24 saatinin yarısını güneş ışığında geçirmelidir. Günün yarısını. O yüzden buna dikkat edin arkadaşlar. Ve kaktüsü büyük olmalıdır arkadaşlar. En az bir 40-30 santim ölçülerinde bir kaktüs yeterli olacaktır. İşte yeterli olacaktır kaktüsler için. Şeyi büyük olacak saksısı. Ondan sonra başka diyeceğim şeylerden, dikenlerinden, kaktüsler dikenlerinden mineral ve enzimleri alıyor arkadaşlar. Yani sizin veremediğiniz besinleri dikenlerinden elde ediyor. Hava yoluyla bu besinleri emebiliyor. Ondan sonra kaktüsler özel bir bitki türüdür arkadaşlar. Yani keserek çoğalabilir. Mesela şunun bir parçasını alıp kessen